Türk ve Koop İş Sendikası Gaziantep Şubesi Olağan Genel Kurulu yapıldı. Mevcut Başkan Mehmet Akif Sarıca tek aday olarak girdiği kongrede güven tazeledi.
Öncelikle şunu söylemek isterim ki Gaziantep, Adıyaman, Kilis, Şanlıurfa ve Kahramanmaraş'ta görev yapan kooperatif, ticaret, eğitim ve büro işkolu işçileri olarak <clears throat> Koop-İş Sendikası'nda örgülü, örgütlü olmaktan, sendikal hareketin parlayan yıldızının bir parçası olmaktan, Koop-İşli olmaktan gurur duyuyoruz. Hepimiz Türk İş Yönetimine ve Türk İş Yönetiminde bizi büyük bir başarıyla temsil eden Sayın Genel Başkanımıza güveniyoruz. Eminiz ki Türk İş ve Koop-İş bu zorlu müzakereden başarıyla çıkacaktır. Üyelerimizin hak ettiği refaha ve gelire kavuşmaları için başkanlarımız ellerden geleni yapacaktır. Biz Gaziantep ve çevresindeki çalışan emekçiler olarak her zaman ve her yerde il temsilcisi olarak görev yapmaktan büyük gurur duyduğum Türk İş'li olmaya devam edeceğiz. Alanlarda, iş yerlerinde, emeğin ve emekçinin olduğu her yerde Türk İş nerede, biz oradayız diye bağırmaya, konfederasyonumuzun sonuna kadar sahip çıkmaya devam edeceğiz. Özellikle pandemi sürecinde üyelerimizin bu süreçten en az zararla çıkması için genel merkezimizin talimatları doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürdük. Üyelerimizi iş yerlerinde ziyaret ettik. İş yerlerinde maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyulması için gerekli girişimlerde bulunduk. Hepsine şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Genel Başkanımıza bir kez daha şifa diliyor. Bundan sonra onun önderliğinde sendikal mücadelemizi sürdüreceğimize yürekten inandığımızı belirtmek istiyorum.
Asla unutmayalım ki Eyüp Başkan bu sendikanın temel direğidir. Koop-İş bugün göreve geldiğimizde yaklaşık on bin olan üye sayısını bugünlerde yüz sekiz bin üzerine çıkardıysa, ülkemizin en büyük sendikalar arasına girdiyse, Türk yönetiminde temsil ediyorsa, inanın biz bunu onlara, ona borçluyuz. Bizler bugün ülkemizin dört bir yanında Koop-İş bayrağını gururla dalgalandırıyorsak, göğsümüzü gererek Koop-İşli olduğumuzu söylüyorsak, bulunduğumuz her ortamda büyük bir itibar görüyorsak, elbette ki bunda hepimizin payı var. Ancak biz bunu asıl olarak Genel Başkanımızın yıllardır verdiği büyük mücadelelere, hepimizin adı yaptığı ekmek kavgasına bıkmadan, yılmadan çalışmalarına borçluyuz.
Bu zor günlerde biz de sendik olarak görevimizin başında olduk. Sendikamızın kapılarını hiç kapatmadık. Arayan, soran, destek isteyen her bir üyemiz telefonun ucunda, onlara yardım etmek için çabalayan yönetim kurulumuzu, şube başkanlarımızı ve personelimizi buldu.
İş yerlerinde çalışan tüm üyelerimiz yine kanun hükmünde kararname gereğince bir Kasım iki bin yirmi tarihi itibariyle toplu iş sözleşmelerimizin kapsamına girdiler. Önümüzdeki süreçte vereceğimiz önemli bir mücadele de Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan üyelerimizin yılda on iki ay çalışmalarını sağlamak olacaktır. Yalnızca onların da değil, kamuda geçici işçi statüsünde çalışan tüm işçilerin kadroya geçişlerini sağlamaktır.